Karşı çıkmazsa mantık dışı. Ateş ateşi söndürmez. Aksine daha da güçlendirir. Scorpion affetmez. Hançeri alnına yerleştirir. Henüz ulaşamadığım yerlere namım benden önce gelir. Hala yapabiliyorken mantığını kullan. Önümde eğil. Hançerim kanlı ve keskin. Kafatasıyla bile eğlendi. İntikam ateşiyle harmanlanarak düşmanlarımı yere serdim. Öfkemin sebebi çok açık. Sürekli ben kayıp verdim. Anlaşmana sadık kalmayarak şu an alevler içindesin.
Alevler içinde çıka gelen korkulan bir hayaletim. Sence hangimiz güçleri üzerinde daha hakim? Çünkü iskeleti maskeyle gizleyen ben değilim. İlk fırsatta çukuruna ışınlanacağından eminim. Hiç düşmanım yok benim, ruhları bünyemde sindirdim. Yeri geldi ateşi verip onları zevkle erittim. Çaresizliği seyrettim ve sen bunu hak ettin. Karşılaştığımızda gözlerini kaçıramazsan yok edilirsin. Ateşim masumlardan yana, sana getirecek beraberinde bela ve yara. Sürücüye karşı çıkmam büyük hata. Darbe alınca deriyle kaplı bedenin kanıyor değil mi? Kan kaybından bayılacağının garantisini verebilirim.
Ruhsuzlara karşı savaşmayı unutmuş olmalısın. Çünkü kefalet bakışın burada etkisiz elemanın. Kanamayacağım. Eminim ki sürekli ıskalarsın. Hedeflerini herhangi bir planın olmadan yıkamazsın. Cehennem ateşi harcanmış vakit kaybı bir insan. Gücünün kaynağından geldiğimin farkına bir varsan. Fazladan biletim var. Işınlanalım hazırsan. Göreceğin kabus.